Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günlere hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Tek sıra bir model göstereceğim. Yine iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş bir model göreceksiniz. 328 Leylak markası ipimin tonunda yazmam var. 328 Leylak markası. Modelimize gelince modelimiz de bu arkadaşlar. İğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş bir model, yani iğneden tığa çevirdim bu modeli. Haydi bakalım bu modelin yapım aşamasına hep birlikte geçelim. Tek sıra modeller olarak güzel bence. Kibar, naif, zarif bir model. İpimi tığ battısına sabitledim ilk başlarken. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı içerisinde kapattım. Bu bir. Biraz daha yakınlaştırıp odaklayalım. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı içerisine kapattım. Bu da 2. 2 tane tığ battısı yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip geriye döndüm. Hemen şu 1'e değil ikinci tığ battıya girip kapattım. Tekrar düz yüzüne girdim. Yuvanın içine girdim bir adet sık iğnesi ile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu 2. Tekrar 1, 2, 3, 4. Bu sefer 4 çektim bakın. 2 adet 8 adet zincir çektim. Kapattım. Üçüncü yarısını çekiyorum. 4 zincir. Başına 2 alıyorum. Yuva içerisine girdim. 2 çektim. 2 çektim. 2 çektim. Bu sefer bunu böyle yaptık. Şimdi 10 adet zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tersini döndürdüm. Bunu ortada bırakıyorum. Bunu alıp ortasında kapatıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, pardon, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle dönüş yaptım. Buradaki 10 adet zincirimin içine girip kapatıyorum. Bu 1. Bu işlemi 8 kez yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Girdim, kapattım. Bu 2. 6 adet zincir girip kapattım. Bu 3. 6 adet zincir girip kapattım. 4. 6 adet zincir girip kapattım. 2, 4, 5. 6 adet zincir girip kapattım. 6. 6 adet zincir girip kapattım. 7.
6 adet zincir girip kapattım. 8. Bu tepedeki yuvaya 8 kez 6 adet zincir kapattım. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Aşağıdan 1, 2 tığ bastı bırakıp 3.'ye girip 10 adet zincirimi kapatıyorum. Böylelikle aşağı inmiş olduk. Küçük sepetler koyacağım bunun ismini de. Şuradan tutup sepet gibi geldi birden. Şimdi buraya kapattık. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı içerisine kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı içerisine kapattım. Bu da 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm geriye. Şu birinci değil ikinci tığ battı içerisinde kapattım. Tekrar düz yüzünü döndüm. Bu 5 adet zincirli noktaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Şimdi 8 adet zincir. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Girdim, kapattım. Bu 1. 8 adet zincir girdim ve kapattım. Bu 2. 2 adet 8 adet zincir çekip kapattıktan sonra üçüncüyü yarısını çekiyoruz. Yani 4 çekiyoruz. 8'in yarısı. 2, 3 ve 4. Başını 2 aldım. Yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 10 adet zincir. 7, 8, 9 ve 10. Oyamı döndürdüm. Bunu ortada bırakıyorum. Şu ucdakini alıp kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar düzelterek kapatayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle dönüş yaptım. Bu 8, 10 adet zincirli noktama girip kapattım. Bu 1. 6 adet zincir çektim, girip kapattım. Bu 2. 6 adet zincir çektim, girip kapattım. Bu 3. Çok pardon. 6 adet zincir çektim, girip kapattım. 4. 6 adet zincir çektim, girip kapattım. 5. 6 adet zincir çektim. 6. 6 adet zincir çektim, kapattım. 7. 6 adet zincir çektim, kapattım. 8. Buraya 8 kez 6 adet zincir çekip kapattık. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Aşağıdan 1, 2 tığ battısı bırakıp üçüncüde 10 adet zincirimi kapatıyorum. Yine 2 adet zincir yandaki tığ battıya kapatıyorum. Bu 1. 2 adet zincir yandakine kapatıyorum. Bu 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dönüş yapıyorum. Birinci değil ikinci tığ battığımda kapatıyorum. Dönüp buraya şurada olduğu gibi 2 kez 8 zincir kapatacağız. Sonra 4 zincir çekip başına 2 kez alıp çekeceğiz arkadaşlar. Hepsi aynı işlem. Bu iki motifte ne yapmışsam hep aynı işlem olduğu için videomu burada bitiriyorum. Tek sıra iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş dizili sepetler olsun bunun ismi de. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.